Abi cümleten selamun aleyküm. Abi Sezgin kardeşimizin yanına geldik. Şimdi biz şöyle bir özetleyelim. Sezgin bura şimdi yıkılacak. Doğru mu?
Fazla bir zamanımız yok da abi, şöyle zabıtalık bir durum da var. İşte onu halledemezsek 15 gün günümüz var.
Evet. Evet.
Eğer halledersek 3-5 ay süremiz var.
Daha süremiz var. Abi şimdi Sezgin kardeşim iyi kuşçu.
Evet.
Normalde takip de edebilirsiniz abi Facebook'tan.
Evet abi. TikTok'ta da var. Her türlü her hesabımız.
TikTok'ta da var. Uçurduğu kuşlar da var. Hepsini görebilirsiniz. Şu an bir tane uçuyor herhalde değil mi Sezgin?
Aha, havada var abi. Eki antrenman
Bozkirli uçuruyor.
Eke bak bir çek baba seni.
veriyorum yani. 3 günde bir uçuruyorum, ona rağmen 7 takla 8 takla.
Evet bak o da şansımıza girdi bak. Eke kaç gündür antrenman veriyor buna?
Bu daha 4 gündür uçuyor abi.
4 gündür uçuyor.
He.
Eke ama kuş.
Eke. Kanat kuyruk yavru büyüttü.
Büyüttü. Eke uçuyor. Ben geldim mi de 4-5 kere girdi. Bir 8-10 metre gibi giriyor. Ya da biz buradayız diyor öyle.
Yani 45 dakika uçuyor.
Kaç dakika
45 dakika olmuş yani uçalı abi.
olmuş. Şimdi Sezgin vereceğin kuşları bir çıkart abi. Oradan mı başlayalım buradan mı?
Nasıl dersen abi, oradan başlayalım abi.
Gel buradan bir başlayalım.
Buyur abi.
Şimdi abi çok dikkatli dinleyeceksiniz. Çok dikkatli dinleyeceksiniz. Şimdi bu kümesten kuş çıkıyor ama şöyle biraz yaklaşırsan sevinirim Sebo.
Gel abi. Al abi.
Şimdi bu beyaz takkalı dişi. Değil mi? Bu dişi olanı mı? Bu erkeği herhalde.
Bakayım abi. Yok, o erkek olan abi.
Bu erkeği.
Dişisi abi.
Sezgin bunları uçurdun muydu?
Bunları ben direkt kendime ayırdım abi. Ebede de uçtu. Anne baba da uçtu. Bunları direkt kendim aldım. Birer ağız yavru aldım. Gönderdim abi.
Evet. Koy baba.
Yani şöyle alan. Bunlar meşhur, isim vermeye gerek yok.
Bunlar isim vermeye gerek yok. Bunlar birebir o meşhur dediğimiz beyaz takkallar abi. Bunlar kaçar kuyruk?
Bunlar kuyruk sayılarını hiç saymadım abi.
Saymadın mı?
Hiç saymadım.
Evet abi. Şöyle bir tane 13-14 evet.
Yani 13-14'te çıkabiliyor abi. Fazla veriyor.
Bu bizim, biz isim vermiyoruz abi. Bu meşhur dediğimiz kuşlardan. Zaten bunların dışında da yok değil mi Sezgin? Öyle dış grup kuş.
Yok abi. Yok. Dış grup yok abi.
Dış grup kuş yok.
Şimdi ben bunu hiç uçurmadan abi ayrı kuyruk. 14 kuyruk dişi.
Bunu hiç uçurmadın.
Hiç uçurmadım. Yani altlarından yavru düşüyor.
Bunun yavrusunu uçurdun Sezgin.
Abi şöyle söyleyeyim. Dumanlı kırganatla beyaz verir. Başka renk vermez bu erkek. Fitilli erkekle. Bu kuş uçtu oynadı. Videolarda mevcut. Altlarından uçtuğu yavrularının da videosu mevcut.
Bunun videoları falan senin.
Bunun videoları var abi.
Sende mi? Şeyde mi? TikTok'ta mı? Şeyde mi?
Vallahi bakmam lazım. Ya Face'tedir ya TikTok'ta da vardır yani.
Evet.
Uzun metraj. Ben metraj söylemiyorum. Çok uzun metrajlı hem de.
Size bir erkek şu dişi abi.
O dişi uçurmadı.
Dumanlıyla ne?
Dumanlı kırganatla beyaz düşer altlarından abi.
Dumanlı kırganatla beyaz düşer.
İki renk, başka vermez.
Şimdi gel de şu erkeğe göndere.
O şekilde çek abi, o şekilde bile zapt edemezsin yani. O isteyen kanat verip de uçurabilir abi.
Abi fitilli bir eke kaç yaşında Sezgin bu?
Kuşun 2,5-3 yaşında abi. O haliyle kanat verip de uçurabilirler.
2,5-3 yaşında. Kanat verip uçurabilirsiniz diyor. Fitilli bir erkek abi.
Abi.
Çok iyi kuşlar. Çok iyi kuşlar var abi. Bakın şimdi elin iyisi bitmez diyoruz ya, yanlış anlamayın beni ama şimdi
Şimdi her şeyine kefil olabileceğim, bütün iyi dişisi olan da vurabilir. Tutmuş dişisi bende. 3 tane dişiye denedim. Üçüyle de oynadı abi. Taklalarını, metrajlarını söylersem şimdi abartı gelir. Söylemiyorum. Bu kuş da yaklaşık 4 yaşında. Bu da uçtu oynadı abi.
evet.
Yani gerçekten kaliteli bir kuş.
Şimdi <coughs> ben kuşçuyum Sezgin.
Ben şöyle yapıyorum Volkan abi.
Şimdi bak sen ne dedin? Abi bir tek ben canlı mezat seni izliyorum.
Ben bir tek seni izliyorum abi.
Niye?
Seni izle. Canlıda da bırak onu nöbetteyken mesela gece 1'de bitiyor. 2'de 3'te seni izliyorum. Yani sardırıp tekrardan izliyorum.
Evet.
Bu ben bir tek senin de hoşuna gitti. Benim en çok şey yaptığım.
He.
Ben sıkılıyorum abi. Şahsen kimse yanlış anlamasın. İzleyemiyorum yani.
Evet. Bizimki sarıyor seni.
Senin yani sen başkasın abi. Kuş anlayışın, kuşa bakış açın, gittiğin kapılar yani belli. Kuş uçuran adam, hizmet eden adam zaten anlar abi.
Anlar değil mi?
Anlar abi. Masa kuşçusu anlamaz ama.
Anlamaz.
Hizmet edenler anlar.
Doğru söylüyorsun. Erkeğe bir bakın abi.
Bu erkek abi.
Her şeyle kefilim diyor. İki kanat bir kuyruğun garantisi olmaz ama ben kuşçuyum abi. Kardeşim de kuşçu. Hepimiz kuşçuyuz. Şu kuşa bir bakın abi. Kanat verin uçurun diyor.
Bu da onun dişisi abi.
Bu da onun dişisi. Bunu uçurdun muydu?
Yo, onu hiç uçurmadan kendim ayırdım abi.
Bunun ayağında benim ortağımın markası var dedi.
Ha, evet kesebilirler.
Bak.
Öyle sen gerçi markaya şeysin abi.
Bak. Ben markayı sevmiyorum abi. Ne zaman markalı kuş satsam böyle maşallah dişiye bir bakın pamuk gibi. Bunu hiç uçurmadın değil mi?
Onu hiç uçurmadım. Bu da onların yavrusu bak abi.
Bu dumanlı.
Baş kanadı geliyor. İsteyen olursa hani isterse ben de uçurabilirim.
Bunu da.
Durabilir. Veyahut da gönderebiliriz. Baş kanatlarını göster abi.
Şimdi he.
Ben bantladım çünkü bu vaziyette zapt edemiyorum.
Şimdi tamam Sezgin, şimdi bu kuş kaç tane atlıyor?
Bu vaziyette kalkıyor bu kuş.
Bu ekiye uçacak galiba.
13 ekiye uçacak abi.
Baş kanadını tamamlıyor. Abi kuş kalktığı zaman şöyle bakın. Baş iki kanadını, kanatlarını yarmış abi.
Patlatıyor abi. Ben sevmiyorum onu.
Şimdi
Uçtu oynadı evet abi.
bunun aşaması neydi Sezgin?
13 seferle 17 sefer atlıyordu abi bu kuş.
Kaç metre falan yapıyordu?
20 metre arası falan oyunları var abi. Güzel. Meziyetli net 3 metreye de giriyor abi bu kuş.
Net 3 metreye giriyor. Hazır bir erkek.
Kanat. Dişi abi. Dişi.
Dişi iki tane
Baş kanatları geliyor. Yani bir ayağa 40 güne kadar uçar. Bir ayağa uçar.
zaten kalkmış. Burayı fitili zorlamış.
Ben de o yüzden bantladım abi.
Sen de bantlamışsın abi. Kuş bu kanatlarla aynen bu kuşlar kalkıyor diye kardeşim bantlamış böyle böyle kalkmaz değil mi şimdi?
Hata yaptırmaya gerek yok abi.
Kalkamaz herhalde.
Şey yok, kalkamaz abi de yani o haliyle belli eder. O haliyle bile.
Evet maşallah. Yerimiz olsa ciddi söylüyorum. Biz de şöyle bir farklı kuşlar biz de uçursak yani de. Şimdi ben kuşu elime aldığım zaman ben her zaman diyorum ya, bir kuş önce benden geçecek abi.
Evet.
Sen ne anlatırsan anlat yani.
Sen anlat. Ben de öyle şurana cız ettirecek, içine sinecek her şeyden önce.
Anladın mı? Şimdi şu fitilli beyaz erkek, şu beyaz takkalı, dumanlı kirli.
Ben bir şey demiyorum.
Sonuna kadar kefilim abi.
Hiç sen keyfine de gerek yok abi. İki kanat bir kuyruk kuştan anlayan akşam çıkarttığımız zaman şöyle bir baksın.
Şimdi abi bunlar burası bir kabile abi.
Kardeşim iyi besleyici abi.
Şimdi bura bir aile.
Şimdi ver Sezgin onları da.
Bak abi şöyle tarif edeyim. Bu anneleri abi, şu dedeleri.
Sen de gel ama.
Şu anne.
Onları birer takım al gel.
O bozakbaş dişi abi.
Şu bozakbaş dişi.
Bıyıklı, bu da dede abi.
Bu ebeleri çıkaracağımız kuşların.
Erkek. Evet bu da evet.
Bunu uçturdun muydu Sezgin?
Yok erkek uçtu abi.
Erkek uçtu. Dişi direkt damızlık.
Yavrularının hepsi uçtu abi.
Hepsi uçtu.
Torun da uçtu.
Bu dişi abi, bu dişiyi çıkartacağız. Bu da dedeleri.
Bu da eşi, dedeleri abi.
Maşallah kuşa bir bak. İşte bu. Böyle.
Sağlıkları, yumurtlamalarında hiçbir şey yoktur abi.
Sezgin şimdi bunu uçurdun.
He, evet abi.
Ne yaptı baba bu?
Vallahi abi ne anlatsam boştur abi ya.
Maşallah. Değil mi? Bunu anlatmayalım.
Yavrularını da.
Yavrularını söyle babası. Abi şimdi şöyle söyleyeyim.
İyi paralara da verdim yani abi.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Şu dişisi yine bunların yavruları hepsi uçtu abi. Bu da uçtu, o da uçtu.
Bu uçtu. Bu ne yaptı mesela Sezgin?
Yani yaklaşık 1,5 saatle 2 saat 40 dakika arasında uçuyor abi.
Evet.
19 seferle 23 sefer arasında atlıyordu abi.
Metreleri neydi Sezgin?
20-25 metre abi.
Güzel. Altları sağlam.
Atları sağlam olsa ben de durmaz abi.
Sağlam olmasa zaten bunlar damızlık olmazdı abi.
Torunlarına kadar uçurdum abi. Bunların altlarından da yavru uçurdum.
Gelecek renklerine kadar da her şeyi de söylerim.
Genelde dumanlı, dumanlı kili boz nadir atar abi.
Anladım.
Bunlardan da.
<clears throat> Şimdi ben karıştırmamak için bu perçemliyle
Bununla bu eş abi. Bu takka perçemliyle bu dumanlı olan güzel erkeğim eş abi.
bu dumanlı eş abi.
Evet abi.
Şu dumanlı abi.
Yani ayırmayalım, tutmuş yani altlarından yavru uçursunlar abi. O beyazların, dumanlı beneklerin direkt yani hiç ayırmalarına gerek yok abi.
Zaten bunlar bebeleri.
He, evet.
Yani bebeleri, torunlar oluyor.
Evet abi.
Şimdi ben bunları karıştırmayacağım. Senden onca iyice bir...
Takka perçemle bu eş.
Tamam.
İstiyorsan keçeli kalem de var, işaretleyebiliriz. Boncuk da var abi.
Ayaklarına dağılmadı. Boncuk takarız. Ben karıştırmayayım.
Boncuğum var tamam abi.
Tamam.
Boncuklar siyah takarız, sarı takarız, kırmızı takarız abi.
Tamam. Çiftlere öyle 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 yapalım.
Bu da onlar çift abi eş. Evet abi. Burada da şu gök erkeğim.
Abiler kardeşim iyi kuşçu.
Şu gök erkek abi.
İyi kuşçu. Kardeşim iyi kuşçu abi. Sezgin diye Facebook'a da yazabilirsiniz. İzleyin abi uçurduğu kuşları, iyi kuşçu. Havada da kuş var. Vallahi bu sıcakta bakın ben şapır şapır terliyorum. Kuş kaçıncı girişi. Onu da çekimimizi bitirdikten sonra sohbet esnasında kuşu da çekelim abi. Bu
Gök erkek bu da uçtu oynadı abi. Bu çok iyiydi. Güzel yani altlarından yavru da alsınlar. İstiyorlarsa kanat verip de uçurabilirler. Bak abi kuşlar 2-2,5 yaşında.
eke. Bir de eke kuştan bahsediyoruz abi. Eke kuştan.
O haliyle bile destekli.
Evet. Evet.
Bu da onun eşi abi. Perçemli olan.
Bu da onun eşi perçemli. Bu da onun eşi perçemli. Bu çıkardığımız kuşlar da o alayla, boz alayla dumanlının hep bebeleri.
Hep bebeler abi.
Evet. Bunların altlarından bebe uçur.
Bunlar da uçtu abi. Ben sattım yani gönderdim. Kendim de uçurdum.
Evet abi, normalde Sezgin kardeşim de öyle sahiplendiriyor sağa sola.
Sezgin kardeşim de öyle normalde sağa sola sahiplendiriyorsun.
Ya ben şehir dışlarına çok yerde de kuşum uçuyor abi.
Doğru mu? Değil mi? Evet.
Mardin'de, Trabzon'da, Sakarya'da.
Evet. Abi şimdi burası yıkılacak. Sebo kuş da girecek. Kuşu da çekelim. Bak geliyor. Dur. Buna 4 gündür antrenman veriyorsun değil mi Sezgin?
Evet abi. Genelde şu evin aradan giriyor. Bir tane daha var abi. İnşallah nasip olursa hani yer yıkılır yıkılmaz bilmiyorum ama o biraz daha iyi. Onu da kupaya falan da atmayı düşünüyorum. Bakalım nasip.
Evet. Bu kuş girdiği zaman falan şey yaparız.
Atamazsak.
Evet abi şimdi Sezgin kardeşim zabıtayla işi çözerse bir 15 gün içinde, çözemezsen boşaltıyor.
Çözemezsek 15 gün içinde şeyiz. Eğer çözersek kışın daha buradayız abi. En fazla 3-5 ayımız var. Zaten bina bitmek üzere buraya başlayacaklar abi.
Değil mi? Nereye gideceksin? Ne yapacaksın?
Hayırlısı olsun bakalım.
Öyle
Nasip abi, kendimize bir yer bulacağız artık.
Şimdi şurayı da göstermemizde bir sıkıntı var mı?
Yok, sıkıntı yok abi.
<coughs> Yok. Şimdi burayı da gösterelim. Verdiğimiz kuşların hep devamları var abiler. O kümesleri de şöyle açalım. Şimdi Sezgin çek abi şöyle. Burada da bozkirli, boz dumanlı kirli grubu var abi.
Grubu var evet abi. Hep ayırıyorum işte abi.
Ayrı.
Dumanlar grubu orada, beyaz grubu burada.
Burada.
Bozkirli boz dumanlı grubu burada abi.
Sebo burayı da çekelim.
Orayı da çek abi.
Beyazların devamları da burada. Abiler böyle. Evet. Şimdi bu kuşları verme sebebimizi söylüyoruz abi tekrardan. Tekrardan bu kuşları verme sebebimizi söylüyoruz. Sezgin kuşları azaltıyor abi. Allah razı olsun. Bize uygun görmüş. Bize yakıştırmış.
Vallahi ben sana yakıştırdım abi.
Mahmut abi de aradı. Bugün Mahmut abi de aradı. İşte Sezgin'le zaten Sezgin'le önceden de bir tanışıklığımız vardı da bir gelemediydik değil mi Sezgin?
Nasip olmadı evet abi.
Nasip olmadıydı. Evet. 7-8 takla arası ortalama 20 metre civarında bir
Güzel yavruluğu da başarılıydı abi de işte yeni yeni antrenman veriyoruz.
diyelim.
Net giriyor da yani 4 gündür uçtuğu için hani bir de nöbetten dolayı 2 gün varım bir gün yokum abi.
4 günde. Evet.
Bir gün yattığı zaman
Evet tabii. Kuş abi bir gün uçmayınca bir hafta geri atıyor Sezgin.
yukarıya arıyor kendini abi.
Alıyor.
Yukarıya alıyor. Biraz da heyecanlanıyor, havada patlıyor abi.
Yani havada patlıyor. Kendini yukarıda bitiriyor.
Yani uçuran anlar zaten abi.
Anlar.
Uçuran kişi ne demek istediğimi anlar abi.
Şimdi Sezgin şöyle bir son bir şey daha diyelim. Kapatalım. Alan.
Yani hizmet etsin abi. Bu robot değil, makina değil ama gerçekten de hizmet edildiği zaman emeğinin karşılığını alacak kişiler yani.
Evet. Olur. Evet. Abiler kuşlar iyi. Hakikaten iyi yani. Akşam zaten çıkartalım şöyle kuşları falan yakından da görün. Kuşların altlarından her birinin altlarından yavru uçtu, doğru mu?
Bir boz dumanlı bebe hariç o hepsinin altından yavru uçtu.
Hazır ol. Heh.
Hazır olan bebe. Yani dumanlı bebe benekli erkeğinin
Hazır olan. Heh. O da zaten kimin yavrusu dediydin?
dumanlı benekli 14 kuyruğu erkeğin öbürü abi. Öbürü açık olan var ya, onun yavrusu, onun bebesi.
Heh. Tamam. O dumanlı kirli Anası takkalı mı?
Ta nasıl takkalı olan dişiydi abi.
O kuşun da annesi babası bizde. O da ne yapıyor dediydin abi?
13 seferle 17 sefer arasında atlıyordu abi o kuş. Yani 3 metreye net giriyor abi.
3 metreye giriyor.
Ben kestim, kanada kaldı yani 2-3 kanada kaldıydı. Şimdi kanatlarını diziyor işte. Kalkıyor o haliyle de çok sıkı. Ben de işte patlatmasın diye bantladım abi.
Bantladım. Aynen öyle. Evet abi. Akşamleyin saat 9'da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sezgin kardeşimizin kuşlarını çıkaracağız. Buradan çıktıktan sonra bir yere daha gidiyoruz. Oradan da bir alacağız abi. Bu videodan sonra bir video daha paylaşacağız. <coughs> Allah nasip ederse akşam saat 9'da görüşmek üzere. Hoşça kalın abi.